Merhaba, ben Göktuğ, hoş geldiniz. Üçüncü sezonda Barbar sınıfının eşsiz ve uber eşsiz ekipmanlarının neler olduğunu ve hangi uber bosslardan düştüğünü bu videoda kısaca anlatacağım. Barbar sınıfının kullanabileceği toplamda yirmi sekiz tane eşsiz, altı tane uber eşsiz ekipman var üçüncü sezon için. yirmi sekiz eşsiz ekipmanın on dördü bütün sınıflar kullanabiliyor, on dördünü sadece barbar sınıfı kullanabiliyor. Kategori kategori bu eşsiz ekipmanlara hızlıca bakalım arkadaşlar. üç tane eşsiz çizmemiz var. A hundred thousand Steps, yüz bin Steps, yüz bin adım. Barbar sınıfına has bir çizme. Uber Varshan'dan ve buzdaki canavardan düşüyor arkadaşlar. Flicker Step Duriel'den düşüyor. Bütün sınıflar kullanabiliyor. Penitent Greaves Gregory'den, Tövbekar Şövalye'den ve Lord of Zir, Uber Zir'den düşüyor arkadaşlar. Bunu da bütün sınıflar kullanabiliyor. Eşsiz pantolonlara bakalım arkadaşlar. Barbar sınıfına has bir eşsiz pantolon yok. üç tane eşsiz pantolon var. Bunların üçünü de bütün sınıflar kullanabiliyor. Tassels of the Dawning Sky buzdaki canavardan düşüyor. Temerity, Lord of Zir, Uber Zir'den düşüyor. Tibalt's Will, Uber Duriel'den düşüyor. Göğüs zırhlarına baktığımız zaman Rage of Harrogath, Barbar sınıfına has bir tunik, Tövbekar Şövalye Gregory'den ve Lord of Zir, Uber Zir'den düşüyor. Razor Plate bütün sınıflar kullanabiliyor. Lord of Zir'den düşüyor arkadaşlar. Soul Brand gene bütün sınıflar kullanabiliyor. Uber Duriel'den düşüyor. Miğferlere geldiğimizde Godslayer Crown bütün sınıflar kullanabiliyor. Uber Duriel'den düşüyor. Tusk Helm of the Joritz the Mighty Barbar sınıfına has bir miğfer ve bu da Uber Duriel'den düşüyor. Eşsiz eldivenlere bakalım. dört tane eşsiz eldiven var. Bunların üçünü bütün sınıflar kullanabiliyor. Bir tanesi barbar sınıfına has. Frostburn Uber Varshan'dan ve buzdaki canavardan düşüyor arkadaşlar. Paingorger's Gauntlet buzdaki canavardan düşüyor. Fists of the Fate buzdaki canavardan düşüyor. Gore's Devastating Grips Uber Varshan'dan ve Lord of Zir'den düşüyor arkadaşlar. Bu eldiveni sadece barbar sınıfı kullanabiliyor. Kolyelere geldiğimiz zaman da arkadaşlar Banished Lord's Talisman Uber Duriel'den düşüyor. Bütün sınıflar kullanabiliyor. Battle Trance sadece barbar sınıfı kullanabiliyor. Tövbekar Şövalye Gregory'den ve buzdaki canavardan düşüyor. dört eşsiz yüzüğümüz var. Bunlardan ikisi bütün sınıflar kullanabiliyor. Diğer ikisi ise sadece barbar sınıfı tarafından takılabiliyor. Mother's Embrace Uber Varshan'dan ve buzdaki canavardan düşüyor. Ring of Red Furor Uber Varshan'dan düşüyor. Ring of the Ravenous buzdaki canavardan düşüyor. X-Falls Corroded Signet Uber Duriel'den düşüyor arkadaşlar. Eşsiz silahlara geldik. Azure Wrath Uber Duriel'den düşüyor. Ramaladni's Magnum Opus Tövbekar Şövalye Gregory'den ve Lord of Zir Uber Zir'den düşüyor. The Butcher's Cleaver Tövbekar Şövalye'den ve Lord of Zir'den düşüyor. Bu üç silah barbar sınıfına düşüyor arkadaşlar. Diğer eşsiz silahlarımız Ancient Oath buzdaki canavardan düşüyor. Fields of Crimson Uber Varshan ve buzdaki canavardan düşüyor. Overkill Lord of Zir'den, Uber Zir'den, Hellhammer ise buzdaki canavardan düşüyor. Barbar sınıfının sezon üç için kullanabileceği altı farklı Uber eşsiz ekipman var. Bunlar arkadaşlar Harlequin Crest ve Andariel Visage, Uber eşsiz miğferler, Melted Heart of the Salic kolyesi, The Grandfather iki elli kılıcı, Doombringer tek elli kılıcı, Ring of the Starless Skies yüzüğü. Bu Uber eşsiz ekipmanlara sahip olmak istiyorsanız Uber Duriel boss'uyla yüzlerce defa karşılaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Diablo dört ile ilgili haberlerden, yamalardan, gelişmelerden, oyun içeriklerinden bilgi almak isterseniz kanalımı takip edip videolarımı beğenebilirsiniz arkadaşlar. İyi günler diliyorum.